Evet arkadaşlar, tekrardan herkese merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi anlatacağımız başlığımız Kırgızlar. Kırgızlar ile dersimize başlayalım. Uygurları yıkarak Ötüken merkezli kurulmuş bir devletten bahsediyoruz. 840 yılında Ötüken merkezli, biliyorsunuz daha önce bahsettiğimiz toprak ana olarak nitelendirdiğimiz merkezdir. Birçok Türk devletine Orta Asya'da başkentlik yaptığını da biliyoruz. Ölülerini yakan tek Türk devletidir bileceğiz. Milletler arası yarışmalar. Bak bu önemli olabilir. Milletler arası yarışma düzenleyen ilk Türk devletidir. Ne dedik? Ötüken merkezli kurulmuştur. Ölülerini yakmışlardır ve milletler arası yarışma düzenlemişlerdir diyeceğiz. Ötüken merkezli Orta Asya'da kurulan son Türk devletimizdir diyeceğiz. Kırgızların dışında birçok devlet Orta Asya'da Ötüken merkezli devletini kurmuşlardır. Bunu da şöyle kodlayacağız. Bak bu devlet yani Kırgızlar Orta Asya'da Ötüken'i kendisine merkez yapıp kurulan son Türk devletidir. Şunu da şöyle aklınızda tutun. O zaman kurulan Kırgızlar halen varlıklarını devam ettirmekteler. Yani Kırgızistan olarak kurulmuşlardır. Sınavda bana Orta Asya'da Ötüken merkezli kurulan son Türk devleti derse aklınızda şöyle tutacaksınız. Kırgızistan halen var olan bir devlettir. O zaman en son kurulan da Kırgızlar olmuştur diyeceğiz. Moğol hakimiyetine giren ilk Türk devletidir. Biliyorsunuz Karluklar, Uygurlar ve Kırgızlar Moğolların hakimiyetine girmişlerdi. İlk defa giren diye sorarsa cevabımız Kırgızlardır diyeceğiz. Yani Moğol hakimiyeti altında yaşayan ilk Türk devleti derse cevabımız Kırgızlarmış diyeceğiz. Dünyanın en uzun destanı olan Manas destanını yazmışlardır. Yenisey yazıtları da yine Kırgızlara aittir. 1991'de Sovyetlerin yani SSCB'nin dağılmasından sonra Kırgızistan'da Kırgızistan Devleti olarak kurulmuşlardı ve halen de Kırgızistan Devleti olarak hayatlarını devam ettirmekteler diyeceğiz kıymetli arkadaşlar. Bir diğer devletimiz Karluklar. Karluklar Araplarla yani Abbasiler ile Çinliler arasında bir savaş yapılmaktaydı. Bunların bu iki milletin birbiriyle olan savaşın tam ortasında bulunan Karluk boyu Asırlardır devam eden Çin düşmanlığına karşı burada Çinlileri değil, Arapları tutarak Arapların Talas Savaşı'nda Çinlileri yenmesini sağlamışlardır. Yani bak, Araplarla Çinliler arasında bir savaş var. Talas. Bu savaşta Karluklar Arapları tutuyorlar ve bu Arapları tutmalarından dolayı Çinliler bu savaşı kaybediyorlar. Tamam mıyız? Burada önemli bilgimizdir bu. Yine İslamiyet'i kabul eden ilk Türk topluluğudur. İnsanlar birbirlerini en çok savaş meydanında, askerde, bu tarz yerlerde birbirlerini çok yakından tanıma imkanına her zaman sahip olabiliyorlar. Burada da aynı şey geçerli oldu. Karluklar Arapları tutmuşlardı ve Arapların safında Çinlilere karşı savaşınca bu durum Arapları yakından tanımalarına ve Arapların dini olan Müslümanlığı da tanımalarına sebep olmuştur. İslamiyet'in kendi dinleri olan gök tanrı inancı ile çok fazla benzerlik göstermesi Türklerin, yani bir boy olan Karlukların İslamiyet'i kabul etmelerinde etken olmuştur. Yine az önce bahsettiğim Kırgızlar gibi Moğol hakimiyetinde yaşayan bir topluluktur. Ve bunların Moğol hakimiyetinde olması Moğolların İslam'ı kabul etmesinde etkili olmuştur. Uygurların Moğol hakimiyetine girmesi Moğolların Türkleşmesinde etkili olurken Karlukların Moğol hakimiyetine girmesi ise Karlukların Moğolların Müslümanlığında etkili olmuştur diyeceğiz. Karahanlıların kurulmasında rol oynamış bir boydur. Biliyorsunuz Karahanlılar Karluk, Yağma, Çiğil, Tusi gibi boylardan meydana gelip oluşmuşlardı. Bunların içinden Karluklar bu devletin kurulmasında etkili olacak ve bu devletin Müslüman olmasında da yine Karlukların etkisini göz ardı etmeyeceğiz. Yine bir diğer devletimiz Çin'in kuzeyinde kurulmuştur. Bir dönem Çin yönetiminde de etkili olmuşlardır. 100 yıl kadar bir süre yaşamışlardır. Ondan sonra Çin hakimiyetine girip Çinlileşip asimile olup kaybolmuşlardır diyeceğiz. Diğer devletimiz Tavgaçlar. Bir notumuz var, ondan bahsedelim. Avarlar biliyorsunuz İstanbul'u ilk kuşatan devletti. Bulgarlar biliyorsunuz ikiye ayrılmıştı. Bulgarların Tuna Bulgarlar kısmı İstanbul'u kuşatmıştı. Yine Peçenekler de İstanbul'u kuşatmışlardı. O zaman ne diyeceğiz? İslamiyet öncesi Türk devletlerinde ilk Avarlar olmak şartı ile Bulgarlar ve Peçenekler İstanbul'u ne yapmışlardır? Kuşatmışlardır diyeceğiz.
Bir diğer notumuz, Türgişler ve Hazarlar Kafkasya ve Orta Asya'da İslamiyet'in yayılmasını engellemişlerdir. Bahsetmiştim zaten. Türgişler Müslümanlar ile Müslüman Emeviler ile bir savaşa girişmişlerdi ve Türgişler Orta Asya'ya İslamiyet'in yayılmasını engellemişlerdi. Hazarlar da biliyorsunuz Hazreti Osman ile bir savaş yapmışlardır ve kurulmuş oldukları bölge olan Kafkasya'ya İslamiyet'in yayılmasını ne yapmışlardır? Engellemişlerdir diyeceğiz. Arkadaşlar bugünkü video anlatımımızda bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.